Rebiülevvel ayındayız. Bu ayda ne yapılır hocam filan diyorlar. Bir bid'at da ben söylemiş olayım size. Hani bazıları var ya her şeye hemen bid'at bid'at diye hopluyorlar. Helleme çatlasınlar. Bir bid'at da ben söyleyeyim size şimdi. Değerli kardeşlerim, pazartesi günü oruçlu olmaya çalışın. Tavsiye ediyorum. Bu ibadet olarak Allah'ın emri bir farz değil, dikkat edin. Neye söylüyorum bunu? Resulullah'ın tam doğum günü hem pazartesiye denk gelmiş, hem de Rebiülevvel'in 12'si aynı yani. Resulullah'ın doğduğu sene de Rebiülevvel'in 12'si pazartesiydi. 7-8 senede bir denk geliyor böyle. Her zaman olmuyor. Rebiülevvel'in 12'si oluyor, çarşamba oluyor mesela. Ya ne olur ki bir şey olmaz. Ama pazartesiye de denk gelmiş, 12'ye de denk gelmiş, boş geçmeyin. Bir oruç tutun. Niye? Hazreti Muhammed'e peygamberlik de pazartesi verildi. Peygamberimiz vefat ettiği gün yine Rebiülevvel'in 12'sidir, yine pazartesiye denk geldi. 63 sene sonra, yani Hazreti Muhammed Mustafa'nın doğum günüyle vefat günü aynı gündür. Rebiülevvel'in 12'si pazartesi günü kuşluk vakti vefat etti Resulullah. Yani biraz daha Türkçe söyleyeyim ben size. Rebiülevvel'in 12'si gelince Hazreti Muhammed kimi Müslümanların hayatında dünyaya bir daha gelir, kimi Müslümanların hayatında da vefat eder gider. Şimdi peygamber sünnetlerini böyle inkar eden, hafife alan, aman onu yapmasan da olur, bunu yapmasan da olur, bulmaca çözer gibi ona ayet var mı, buna ayet var mı diyenler, hayatlarında Hazreti Muhammed Mustafa'yı çoktan vefat ettirdiler. Onun için siz bir oruçla bile olsa Hazreti Muhammed'e teşekkür edin. Allah seni bize peygamber olarak gönderdi ya Muhammed. Babasız dünyaya gelmiş bir garip yetimin doğum gününe hürmeten, Amine ananızın o yapayalnız başına, yanında bir tane sülalesinden, kendi akrabalarından bir kadın vardı. Adı Şifa. O doğumu yaptırdı. Şifa annemiz Abdurrahman bin Avf'ın da annesidir. Aşere-i Mübeşşere'den Abdurrahman bin Avf Hazretlerinin annesi Hazreti Şifa, Mekke'de doğum yaptıran o hani halk arasındaki ebeler oluyordu ya eskiden. Öyle doktor moktor değil. Ha işte o öyle bir mahalle ebesiydi. Şifa anamız Hazreti Muhammed'i de o doğurmasına yardım etmiştir. Şifa anamız. Amine anamız toprak bir evde Şifa anamızın yardımıyla doğurmuş Hazreti Muhammed'i. Böyle bir güne hatırına, Pazartesi gününün hatırına oruç tutmanızı tavsiye ediyorum. Sağlığı müsait olanlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.